Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcayan Galatasaray, kaleci transferi konusunda dikkat çeken bir ismi hedef aldı. Sarı Kırmızılı ekip, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'nın kalesini koruyan Arjantinli yıldız Emiliano Martinez'i transfer listesine ekledi. 32 yaşındaki tecrübeli eldiven için ilk görüşmelerin başladığı ve kulüpler arasında temasların kurulduğu öğrenildi. Galatasaray, başarılı kaleciyle 3 yıl sürecek bir anlaşma yapmayı planlıyor. Ancak bu transferin önündeki en büyük engel, oyuncunun Aston Villa ile devam eden sözleşmesi ve yüksek bonservis bedeli. İngiliz ekibi Martinez'in bonservisini 20 milyon euro olarak belirlemiş durumda. Galatasaray cephesi ise bu rakamı daha makul seviyelere çekmek için görüşmelerini sürdürüyor. Yönetim pazarlıklarla bu bedeli düşürmeye çalışırken bir yandan da sponsor desteğiyle bu mali yükün altından kalkmayı hedefliyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Martinez'e yıllık 6 milyon euro maaş önerileceği konuşuluyor. Kulüp bu hamleyle kalesine güvenilir ve dünya çapında tecrübeye sahip bir isim kazandırmak istiyor. Eğer taraflar şartlarda uzlaşırsa Emiliano Martinez önümüzdeki sezon Galatasaray formasını giyebilir.